Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz.
Hello, everybody.
Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolu bitirebilecek mi? Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Hedefini bulamadı. Ve atakları şimdilik sona erdi. Messi, ikisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Beckenbauer. Neymar. Gol! Galatasaray'ın golü. Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
The goal scorer for Galatasaray after sixteen minutes is number five, Neymar.
Galatasaray bir sıfır öne geçiyor.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Şut deniyor. Sıra dışı bir müdahale.
Boateng çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Arkadaşlar bugün PES oynuyoruz. İyi seyirler.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Tam koşu yoluna attı. Kane. Pires. Hakem
Tam gol oluyordu.
Bir kafa. İyi denedi. Güzel bir pas geldi. Fırsat yaratmayı başardı. Kaleciyle tek ve şut. Gol!
Maalesef gol yedik. Gol oldu.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
The goal scorer after twenty-seven minutes is
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
number twenty-one.
İnanılmaz.
Gaziantep skoru eşitledi.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Ndiaye.
Gaziantep geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Kurtulmayı başardı. Yakında arkadaşı var, vuruyor. Gol!
Güzel bir gol.
Golü! Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer for Galatasaray after thirty-eight minutes is number seven, Robert Pires.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Galatasaray öne geçiyor. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Vurdu gönderdi. Evet, topu kim alacak? Evet, şut şansı.
Arkadaşlar kalecimiz çok iyi.
Çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Maxim kısa oynuyor. Düdük çaldı. Faul. Elini cebine götürmeye direndi.
Hocam bir şey yok ki. İnşallah bir tane daha atarız.
Ve top havada.
There will be three minutes added time.
Topla güzel ilerliyor. İlerliyor. Ve top kaleciye dönüyor. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında kıran kırana geçen bir mücadele oluyor. İki takım
Şimdi Lami arkadaşlar şimdi Lamine Yamal koyacağız.
For a comeback.
gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele.
Lamine Yamal nerede şimdi? Yanlış yere koymuşum, rezervlere koymuşum, özür dilerim.
Tek farklı önde tamamlıyor. Skor iki bir.
Ronaldo'yu koyabiliriz.
Substitution.
Yeniden birlikteyiz. De Ligt. Pires.
Cristiano Ronaldo'ya güveniyorum.
Yapmıyor.
Bence Goat.
Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Enfes bir hareket. Tehlikeli bir vuruş.
Bence futbolun en iyisi o.
Diyemeyeceğiz.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Ve pasa müdahale geldi. Furkan Soyalp. Kale vuruşu kullanılacak. Kozlowski.
The
Arkadaşlar şu an film başlamış. Onu izliyorum. Sırf sizin için çekiyorum bu videoyu. İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler.
Çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Değerli bir fırsat. İlerlemenin
Cristiano Ronaldo.
Gol. Gol.
çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Peki pasa ne demeli?
The goal scorer for Galatasaray after sixty-seven minutes is number twenty-two, Cristiano Ronaldo.
Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Şu an Recep İvedik gördüm, onu izliyorum. Siz sizin için çekiyorum. İyi seyirler.
Üstünlük kurmayı başardı.
Her şey plana göre gidiyor. İdari kadro için standart bir gün. Yani en azından biri için.
Sanırım offside. Evet, offside.
Substitution on the field, number forty-four. Coming on to replace him is number twenty-three.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Yani bu da bir seçenek. De Bruyne. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Rakibini hızlıca geçti. O deniyor. Ah, bunu atması lazımdı.
Farkı bire indirerek takımının üzerindeki baskıyı biraz da olsa azaltabilirdi.
Substitution on the field, number fifty-one, number eight.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Coming on the field, number three, number six.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Kaleci dışarı çıktı.
Tam gol oluyordu.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi.
İyi düşün.
Yine de teknik takdirini kazandı.
Neymar tam adrese pas, ince gördü.
Arkadaşlar bugün antrenmanım vardı. Yor yorgunum. Lütfen beğenin.
Messi, ilginç bir ikili mücadele izliyoruz. İyi yolladı. Başarısız bir deneme.
Arda Kızıldağ. Mbakata. Sorescu.
Gibi Arda, adı Arda.
Büyük şans.
There will be three minutes added time.
İyi seyirler.
Kısa mesafeli oynuyor. Ve kafa. Muhteşem bir kurtarış.
Semih Güler kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Galatasaray hak ettiği galibiyeti aldı.